Oğlum her an doğabilir.
Oğlum bir Sammy, o bir yönetici ama ışık hızında büyüyecek.
Bunu durdurmak için ne yapabiliriz?
Bunu kendin bulmak zorundasın.
Gel buraya Sammy, bezini değiştireyim.
Ne? Gerçekten bebek miyim? Hayır, hayır, benden uzak dur. Hey, artık bir çocuğum. Bu harika. Hemen o pakrahmat mamatı bana ver. Birisi yardım etsin. Vay canına, teşekkürler Sammy.
On ay geçti ve şimdi genç biriyim. Ben bir yöneticiyim ve istediğimi yapabilirim.
Hey Sammy, bana başka bir ejderha kanelloni verebilir misin? Nexus benimkini çaldı.
Tabii ki dostum, ne kadar istersen sen benim en iyi arkadaşımsın. Aslında tüm arkadaşlarım gizli beyin çürükleri alacak.
Onu yasaklamalısın, bunu biliyorsun.
Lütfen bunu yapma Sammy, biz arkadaşız.
Artık bir yetişkinim ve yönetici olarak sorumluluklarım var. Üzgünüm arkadaşım.
Hayatım bir anda geçti. on yıl önce bir yetişkindim. Hala ne olduğuna inanamıyorum.
Baba neden bu kadar hızlı yaşlandığını buldum.
Ne? Nasıl buldun?
Kanal üyeleri için özel videoda sadece orada görünen yeni karakter bana söyledi. Ama her beğeni için bir dakika daha yaşayacaksın.
Beni öldürmeyin ve üye olun arkadaşlar.